Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugünkü videomda arkadaşlar kısa sap bağlamamız ile e, uzun ince bir yoldayımın solfejini yapacağım. Daha doğrusu bilmeyenler için öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar kısa sapta gördüğünüz gibi la, orta telden üçüncü perde la, dördüncü perdemiz si, pardon beşinci perde oluyor. Bu arada arkadaşlar dudağım uçukladı. Ben de yoldum, yarı oldu. Sonra e, üst teldeki normal do'yu kullanacağız. Do diyez değil. Do dediğimde şu normal do'yu kullanacağız. Sonra mi. Normal mi. Ama arkadaşlar fa'larda şu e, fa diyez üç oluyor. Pardon, fa diyez ikiyi kullanacağız. Normal fa değil de fa diyez iki. Fa diyez pardon. Fa diyez iki diyorum ya. Fa diyezi kullanacağız arkadaşlar. Son fa dediğimde, en son fa dediğimde normal fa'yı kullanacağız. Başlayalım o zaman. Bir de sol var arkadaşlar. Solda gördüğünüz gibi fa, diyez, fa diyezin iki perde aşağısında. Başlayalım. İlk önce şurayı bir e, benim çaldığım yerleri arkadaşlar kısa kısa anlatacağım. Sonra birleştirerek çalacağım. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemezseniz öğrenemezsiniz. Şimdi ilk önce la, üst tel, boş tel la yapacağız. La. Şu fa diyez kullanacağız. La, fa, sol, sol, fa, sol. La, fa, sol, sol, fa, sol. Bu dediğimi yapın arkadaşlar. Burada durdurun, bunu çalışın biraz. La, fa, sol, sol, fa, sol. Yani fa diyez, sol, fa, sol. Normal fa diyez, normal fa değil. Şimdi sonra burada arkadaşlar ondan sonra la, fa, sol, sol, fa, sol dediğimizde sol, fa, mi, sol, fa, fa. Bakın buradan gene aynı şekilde fa diyezi kullandım. Tekrar birleştirerek yapayım burayı. La, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, mi. Şimdi arkadaşlar burada sol, fa, mi, sol, fa, fa'dan sonra sol, mi, re, fa, mi, mi. Fa, mi, mi de arkadaşlar normal fa yapacağız. Bakın. Sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, mi. Normal mi. Mi, re, re, do, mi, re, re. Sonra arkadaşlar mi, re, re, do, mi, re, re var. Bakın buraya kadar birleştireyim. La, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, Fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, re. Sonra burada arkadaşlar re, do, la, re, do, la, re, do, la, re, do, la. Sonrasında ise re, si, do, re, do, la, re, si, do. Bunu çalışın arkadaşlar. Buradaki re, do, la. La arkadaşlar burada orta teldeki üçüncü perdemiz. Re, do, la, re, si, do. Sonra bundan ise arkadaşlar re, do, la, re, si, do, re, si, do'dan sonra arkadaşlar re, do, la, re, si, do. Bunu yaptıktan sonra si, la, bir dakika. Re, do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, si. Burada arkadaşlar do, si, la, do, si, si yapacaksınız. Do, si, la, do, si, si, do, si, la, do, si, si, do, si, la, do, si, si. Bunu arkadaşlar durdurup yaparsanız iyi olur. Daha çabuk öğrenirsiniz. Sonra arkadaşlar sonrasında ise bir dakika. Si, la, sol, si, la, la. Sonra arkadaşlar bunu yapın. Si, la, sol, si, la, la. Do, si, la, do, si, si. Buradan sonra si, la, sol, si, la, la. Sonrasında ise zaten nakarat olarak la'mız var. Şu gördüğünüz la ile mi'yi aynı anda basarak üst, alt, alt, üst yapacağız. La, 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 la. Şimdi ben size buraya kadar tamamen bir çalayım. La, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Şimdi arkadaşlar burası giriş kısmıydı. Ee, giriş kısmıyla ikinci bölüm aynı arkadaşlar. Burası giriş kısmıydı. Şimdi söz kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar söz kısmında do, re, re, do, la. Do, re, re, do, la yapacağız. Ama la burada üst telde. Üst tel boş olacak. Do, re, re, do, la. Gördüğünüz gibi böyle. Siz bunu tekrar edersiniz. Do, re, re, do, la. Do, re, re, do, la.
Şimdi buradan do re re do la do si sol si la la. Üst kısmının ilk şeyi bu. Şimdi do re re do la yaptıktan sonra do si sol. Do re re do la do si sol. Şimdi şunu, şunu çalışalım arkadaşlar. Do si sol. Do si sol. Do si sol. Do si sol. Sonra bunu yaptıktan sonra do, do si sol. Do si sol si la la. Do si sol si la la la. Do re re do la do si sol si la la. Bunu yapınca arkadaşlar geldik ikinci kısmına. Mi re mi do re do la do si sol si la la la. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar teker teker anlatayım. Do re, mi re mi do. İlk bunu yapın. Mi re mi do. Mi re mi do. Mi re mi do. Mi re mi do. Yaptıktan sonra mi re re mi re mi do mi re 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 do la re si do. Böyle yapın arkadaşlar. Mi re mi do mi re re. Bundan sonra re do la re si do. Re do la re si do yapacaksınız arkadaşlar bundan sonra. Arkadaşlar bu la orta telli, orta teldeki la olacak. O sadece ilk la'mız, ilk do kısmındaki la'mız üst perdede. Şimdi tekrarlayalım. Mi re mi do mi re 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 do la re si do do si la. Şimdi do si la do si si yapacaksınız. Do si la do si si. Bundan sonra arkadaşlar si la sol si la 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 olacak. Si, si la sol si la la la. Şimdi arkadaşlar bundan sonra e, bunu da ben tekrar bir çalayım da ilk önce tamamen tamamıyla. Do re re do la do si sol si la la mi re mi do re do la do si sol si la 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 do re re do la do si sol si la la mi re mi do re do la do si sol si la la la. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra, bu arada odada kuş var ötüyor, ben saz çaldığımda ötüyor da neyse. Arkadaşlar şimdi bunu e, hani devam ikinci söz kısmında hani devam var diye ilk başta giriş kısmında öğrettim. O, onunla birleştiriyorsunuz. Hani bilmiyorum ne haldayım kısmı o ikinci söz kısmı oluyor. İkinci söz kısmı yani giriş kısmı. Şimdi ben bunu tamamen bir çalayım. Giriş kısmıyla birlikte birleştirerek. İlk giriş kısmı, sonra söz kısmı bitiriyorum. Bir dakika.
Başlıyorum arkadaşlar. E, notalarını da söyleyeyim. La, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Do, re, re, do, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, la, do, si, sol, si, la, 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 do, re, re, do, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, la, do, si, sol, si, la, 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 fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bu tür saz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlara da hangi türküyü istediğinizi veya hangi şarkı istediğinizi yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.